Medyaskop'tan herkese merhaba. Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde koronavirüs var. Dün Türkiye'de vaka sayısı 47'ye yükseldi. Yani sadece 6 günde vaka sayısı birden 47'ye gelmiş oldu. İçişleri Bakanlığı da 81 ilin valiliğine gönderdiği genelgede sinemaları, tiyatroları, kafeleri ve lokantaları kapattı. Bunun yanında fitness salonları da kapatılan yerler arasında geçici olarak faaliyetleri durduruldu bu yerlerin. Peki düzenli olarak spor yapan insanlar neler yapacak? Bundan sonra antrenmanlarını sona mı erdirecekler? Yoksa spor salonunun dışında bir alternatif var mı? Bu konuları konuşmak için powerlifting sporcusu ve kuvvet koçu Furkan Kaya namı diğer ağır sağlamla birlikteyiz. Furkan Kaya hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. İyi yayınlar. Teşekkürler katıldığın için. Önce şunu sormak istiyorum. Karar dün açıklandı İçişleri Bakanlığı'nca. Spor salonları bir süredir tehlike arz ediyor deniyordu. Artık resmen kapatıldı. Bu kararı nasıl buldun? Beklediğimiz bir karardı açıkçası. İnsanlar tabii ki panik oluyorlar. Yani herhangi bir yerin açık olması herkesi rahatsız edecektir. Yalnızca spor salonuna giden insanları değil. Ya da onları ilgilendirmiyor yalnızca. Ben dün kapanana kadar zaten antrenmanımı yapmıştım Evet dün akşamda bir story yani gördüm Yani sonuna kadar Evet sonuna kadar devam etmiştim Fakat bu karara saygı duyuyoruz Gördüğüm kadarıyla spor salonu da Dün ben antrenmanımı yaptığım esnada Normalde 100 kişi varsa Bu 50 kişi gibiydi Herkes dikkatliydi aslında Bilinçli bir şekilde orada sporunu yapıyordu Kişisel hijyenine de dikkat ediyordu Birbirine de yardımcı oluyordu bu konuda e, fakat kapatılması kararı beklediğimiz ve e, inşallah hayırlı olacak bir karardır. Peki şunu soracağım, eğer kapatılmasaydı bu spor salonları gitmeye devam edecek miydin? E, evet, tabii ki ben e, çünkü araştırdığım kadarıyla e, bu konuda verilere baktığımız zaman yani belli başlı hijyen kurallarına dikkat ettiğimizde, belli başlı kendimize e, dikkat ettiğimizde e, çok fazla bir tehlike görmemiştim. Yani evet e, panik yapabiliriz ama ben e, Baktığımda tehlikeli bir durum görmedim burada rasyonel olarak ve bu yüzden antrenmanlarıma devam edecektim bir ekstra bir karar alınana kadar. İnsanlara da bu şekilde duyurmuştum ama tabii ki evde de spor yapmak isteyenler ya da spor yapmak istemeyenler de vardı bana soru soranlar. Ben şahsen spora devam edecektim fakat kapatılmasından sonra tabii ki bu karara uyarak evimizde artık devam edeceğiz. Aynen o yöntemleri de konuşacağız birazdan. Ee, sen YouTube yayınları yapıyorsun, çok fazla sayıda takipçin var. Ee, bunun yanında koçluk hizmeti verdiğin insanlar var. Dün yine Instagram hesabından e, pek çok kişiden mail aldığını söylediğini duydum. E, bu insanlar neler söylüyor? Üzüntülüler mi? Özellikle ne hani sporda biraz bağımlılık yapan bir şey e, bırakmak çok kolay olmuyor. Neler söylüyorlar insanlar sana bu kararın ardından? Evet, şöyle e, zaten. İnsanlar bunu merak ediyoruz geçtiğimiz haftadan beri. Yani ilk vaka duyulduğundan beri insanlar e, zaten direkt aileleri e, spor salonu veya dışarıda yaptığımız herhangi bir aktivite konusunda onları muhtemelen uyarıyorlardı ki. Onlar da bana bol bol böyle sorular yöneltiyorlardı. Gidelim mi ben gitmeyelim mi dün... herhalde değil mi? Tabii tabii tabii. Ben dün sabah yani pazartesi sabah bir mail attım bütün danışanlarıma tabiri caizse müşterilerime yani bana para ödeyenlere ve öğrencilerime isterlerse spor salonunda devam etmeleri konusunda dikkat etmeleri gerekeni isterlerse yani evde devam etmeleri gerekirse dikkat etmeleri gerekeni yazmıştım. Bunun ardından çok fazla böyle hizmeti dondurmak isteyen talep oldu. Öyle oldu ki yani yetişemedik herkese. Ben de bugün itibariyle tekrar e-posta attım ve herkese e, spor salonları kapatıldığı için tamamen ev konusunda tavsiyeler vererek evde bu aktivitelerini devam ettirebilecekleri tavsiyeler vererek e, bütün o e, profesyonel koşu hizmetlerini de durdurmuş olduk yani. Oraya geçmeden üzüntülüler mi peki? Neler söylüyorlar? E, şöyle... E, İnsanlar çok fazla üzüntülü değil bence bu konuda çünkü can korkusu ve bu virüs konusundaki bilinç benim gördüğüm kadarıyla en azından spor yapan insanlarda gözlemlediğim kadarıyla fazla yani çok endişeli olduklarını düşünmüyorum. Yalnızca bunun nereye bağlayacağını hepimiz gibi bilmedikleri için endişeliler. Tabii ki fakat şunu ayırmak istiyorum yalnızca aktif olmak için spor salonuna giden insanlardan bahsetmiyoruz. Müsabakaları olan sporcular var. Esas onlar biraz endişeli. Ben de onlara çare bulma konusunda endişeliyim antrenör olarak. Bu işi profesyonel Bunun... olarak yapanlardan bahsediyoruz değil mi? Tabii ki. Yani halter sporcuları var, branş sporcuları var, güreş, yüzme. Yani bu insanların ağırlık çalışması da gerekiyor. Spor salonuna da girmeleri gerekiyorlar. Yalnızca bireysel olarak kendi antrenmanları yeterli olmayabilir kendi imkanlarıyla bir e, ortam kullanmaları gerekecek bununla alakalı bir e, yer kullanmaları gerekecek e, onlar için endişeliyim açıkçası çünkü birçok müsabaka e, er, ertelendi veya iptal edildi önümüzdeki iki ay içerisinde fakat yaz dönemindeki müsabakalar iptal edilmedi. Ve sporcular buna hazırlanmak için şimdiden çok ciddi dikkat etmeleri gerekiyordu. Bu karar onlar adına biraz üzücü oldu. Onun dışında ortalama bir vatandaş için bence şu an daha fazla öncelikleri var. Yani bunu da sakin görüyorum diyeyim. Hı hı, anlıyorum. Peki hem ortalama vatandaşlar için hem de bahsettiğim gibi bu profesyonel sporcular için konuşalım. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu alarm durumunun 1,5-2 ay sürebileceğini söyledi. Zaten işte üniversiteler 3 hafta kapanmıştı ki bu minimum süre bunun artabileceği öngörülüyor. E, bu durumda olan insanlar hem normal işte sporcular hem de profesyonel sporcular. Bu süreçte neler yapacak? Evlerine mi kapanacaklar? Yoksa işte parklarda çalışma gibi alternatifler var. tabi bunların da işte sağlık konusu merak ediliyor. Sağlığa bir tehdit mi değil mi? Mesela sen e, kendi danışanlarına neler öğreneceksin bu süreç için? Evet. E, şöyle eğer e, çalışmalar gösteriyor ki geçici bir süre spora ara verirsek e, çok fazla bir şey kaybetmiyoruz. Dilod yani denen bu, olay değil mi aslında? E, Farklı evet evet farklı metotları var. Buna antrenman biliminde dilo denebiliyor veya genel olarak çok basit ifadeyle izah edecek olursam bu iş biraz daha uzun vadeli bir süreç olduğu için yapacağımız akut değişiklikler belki bizim dinlenmemiz ve daha iyi bir şekilde dönmemize mental ve fiziksel olarak Sebep olabilir. Yani bu bağlamda iyi bile olabilir. E, tabii ki bu süre belirsiz ve 2 ayda çok az bir süreç değil. E, o yüzden aktif kalmak için evde yapılması gereken şeyleri önerdik. E, burada da şöyle çok temel izah edecek olursam bunları. E, sosyal medya bu konuda çok iyi. Yani spor eğitimi konusunda sosyal medyayı kullanmak çok verimli. İnsanlar hem benim kanalımda hem de benim gibi bir sürü yerli veya yabancı e, spor kanalından içeriklere ulaşabilirler ve bayağı kendilerini çalışabilirler. Ee, tabii ki bu antrenmanlar spor salonunda yaptığımız verimlilikte olmayacaktır. Fakat en azından aktif kalarak bağışıklığımızı yüksek tutarak ve biliyorsunuz spor bir adaptasyondur. Yani vücudumuz e, hiçbir şey görmezse daha geç adapte olacaktır. Yine aktif kalmaya çalışırsak, günde 7 dakika bile aktif kalırsak bu bizim tekrar e, aktif spora döndüğümüz zaman performansımızı yakalamamızda bir pozitif etkidir. E, tabii ki bağışıklık söz konusu olunca şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle televizyonda çok fazla beslenme tavsiyesi de veriliyor. Hani nacizane benim uzmanlık alanım değil ama e, sporculara seslenecek olursam e, bence normal diyetlerini devam ettirmeliler. Ekstra herhangi bir besin takviyesi veya bir vitamin takviyesi ya, ya da e, mucizevi olduğuna inanılan bir besin benim en azından literatür taramamda bir katkısı bulunmadığını gözlemledim. Zaten düzenli bir şekilde ya, spor yapan insanların bağışıklık sistemi iyi oluyor genelde. Evet evet iyi oluyor ve şunu da yapmalarını ben çok mantıklı bulmuyorum. Yani bir anda ben işte C vitaminine yükleneyim gibi bir yaklaşım. Benim çalışmalarımın gösterdiği netice şu faydalı olmuyor yani enerjimizi buradan daha ziyade aktif kalmaya sakin kalmaya ve çok iyi uyumaya ayırmalıyız ee, tahmin ediyorum insanlar evde daha çok vakit geçirecekler ve evde e, boş aktivitelerle de vakit geçirebilirler yani e, örneğin dizi izlemek film izlemek bunlara yüklenmek sosyal medyada vakit geçirmek çok hani e, görüyorum ki herkesin yaptığı bir şey şu sıralar uykuyu aksatıyoruz çok geç uyuyoruz. Ee, ve gün içerisinde ben minimum 8 saat uykunun herhangi bir hastalığa karşı en iyi önlem olduğundan eminim kendi çalışmalarım sonucunda. Yani bunu e, bu kadar basit bir şeyi ne kadar e, izah etsem yetmez. E, şöyle de bir şey var tabii ki bir parantez açmak istiyorum. Ben mesela bir sporcu olarak rölantide spor yaptığım, az spor yaptığım zaman hiç hastalanmıyorum. E, fakat bir müsabaka hazırlığı dönemi, çok yoğun antrenmanlar... Beni yıprattığı zaman hastalık daha fazla oluyor. Bu da demek oluyor ki bağışıklığımızı çok yoğun antrenmanlar düşürüyor. Bu bağlamda da spor salonuna gitmemek iyi bir yaklaşım olabilir. Peki insanlara sokakta çalışma öneriyor musun? İşte bar fixtir, push up'tır bu tarz aktiviteler bu dönemde kas ve güç kaybetmemek adına. Tabii ki eğer dışarıda çalışmamıza bir mani olmazsa, çevremizdeki insanlara karşı sorumluluğumuzu yerine getirerek kişisel hijyen kurallarına da uyarsak, bence belediyenin hazırladığı o park yerlerindeki ekipmanlarla veya daha basit yani sadece bir yeşil zemin üzerinde yapılacak antrenmanlar, açık hava antrenmanları tabii ki faydalı olabilir. Burada kendi vücut ağırlığımızı kullanarak veya çok böyle basit yanımızda taşınabilir ekipmanlarla Kesinlikle bir şeyler yapabiliriz. Tıpkı evde yapabileceğimiz gibi, bunu da kesinlikle öneriyorum. Yalnızca dikkat edilmesi gereken şu, yani eğer spor salonlarının kapatılması gibi bir önlem alındıysa ve biz yine beraber spor yaptığımız insanlarla gidip açık havada kaynaşıyorsak, bu hani anlamsız olur bana göre ve bir önlem alındıysa muhtemelen buna uymamız daha akılcı olacaktır. Hani. Bu önlemi mantıklı bulsak da bulmasak da buna uymamız gerektiğini düşünüyorum. Peki sen ne yapacaksın? Ee, o bağlamda işte? ben e, evde antrenmanlarıma evet. devam etmeye çalışacağım. Kesinlikle çok verimli olacağını iddia etmiyorum. E, yani spor salonunda iyi ekipmanlarla antrenman yapmazdık eğer evdeki antrenmanlarımız verimli olsaydı. Fakat e, şu an böyle bir önlem alındıysa açıkçası kimseyi rahatsız edip e, yani şunu düşünüyorum ben. Ben beğenebilirim ya da beğenmeyebilirim bir kararı mantıklı bulup bulmayabilirim. Fakat yanımdaki insanları tedirgin etmek istemem. Ben yalnız yaşayan bir insanım. Ailemde yani evimde şu anda yaşlı birisi yok. Hasta birisi yok. Ben çok zaten aktifim. Kendime iyi bakan bir insanım. Fakat yine de yani insanlar şu anda çok tedirgin gördüğüm kadarıyla. Bu e, irrasyonel de olabilir. Fakat kimseyi kızdırmak istemeyiz. O yüzden spor salonlarının kapatılmasını da anlayabiliyorum. O zaman doğru anlıyorsam eğer e Danışanlara ya evde ya da sokakta çalışmasını tavsiye edeceksin. Sen de evde ekipmanlarını birlikte çalışacaksın bu süreçte. Tabii ki, tabii ki. E, sitelerinin içerisinde spor salonları olabilir. Yani e, buralarda da antrenman yapılabilir tabii ki. Yani e, en azından aktif kalabiliriz. Söylemek istediğim bu. Peki. Bu aslında. Son olarak e, bu sporu düzenli olarak yapan işte bahsettiğim gibi gitmediğinde rahatsızlık hisseden insanlar var, üzüntü hisseden insanlar var. Onlara neler söylemek istersin e, bu süreçte? Ee, şunu öneriyorum, evet biz sporcular bu bağlamda birazcık bağımlıyız. Yani düşünsenize vücudunuza çok faydalı bir şey var. Direkt hormonlarınızı vesaire e, iyi yönde tetikliyor ve buna çok kolay bağımlı olabilirsiniz. Tıpkı herhangi bir bağımlılık gibi sporda, e, çünkü beyindeki mutluluk hormonlarını tetikliyor ve insanı bağırıyor. E, tekrar kendisini cezbediyor. Bu bağlamda kötü hissedebiliyoruz spora gitmediğimiz zaman. Ben de kendi yayınlarımda kendi danışanlarıma da e, takipçilerime de bunu önerdim. Dedim ki yani bunu hissedeceksiniz hazır olun fakat e, paniğe girmeyin çünkü çalışmalar bize söylüyor ki 1,5-2 ay antrenmana ara vermemiz bizi yani çok çok geriye götürmeyecektir. E, Ardından döndüğümüzde hızlı bir şekilde toparlanabileceğiz. Hatta e, bununla alakalı bir video yapmıştım ben. Deney olarak kullandım kendimi diyeyim. E, ve gösterdim hafta hafta neler yaptığımı, nasıl tekrar spora geri döndüğümü. Örneğin buna bakıp insanlar e, motivasyonlarını yükseltebilirler. E, kurallara yani uyalım şu anda her şey çok garip bir şekilde ilerliyor. E, televizyonda ya da internette koronavirüsten başka bir şey göremediğimiz bir dönemdeyiz. E, o bağlamda sağduyulu olmak ve gözlem yapmak iyi olacaktır bir diye düşünüyorum. Profesyonel sporcularda evet. Bu bahsettiğin toparlama videosuna ek olarak şey demiştin dün Instagram'da herkes yapamıyor. Kimse yapamıyor yani. O yüzden de aslında çok üzülmeye de gerek yok ya da üzüntü azalıyor. <laughs> e, evet evet. Yani şu anda rakiplerimiz de bizimle aynı durumda olduğu için panik yapmayalım kendi gibi bir espri yapmıştım. Kendi evinde spor salonu olanlar hariç. Evet. Kendi evinde spor salonu olanlar şanslılar. Burada farkı atacaklar. E, tabii şaka bir yana profesyonel sporcular da bence ee, şunu belirtmek istiyorum yani müsabakası olan bir insan için bu çok büyük bir yıkım olacaktır. Fakat e, ben şahsen birçok müsabakaya çok kötü antrenman yaparak hazırlandım. Çok iyi bir sporcu olamadım yani o yüzden iyi bir antrenör oldum. Şey derler ya hani yapamayan öğretir. E, o yüzden e, şunu öneriyorum motivasyonu yüksek bir kişi bence iyi antrenman yapmış bir kişiden her zaman yarışma gününde avantajlıdır diğeri çok daha iyi bir atlet olabilir ama motivasyonu yüksek olanı ben yarışma gününde yani ona bahse oynarım diyeyim <laughs> anlıyorum peki Furkan Kaya çok teşekkürler ben teşekkür ederim İyi yayınlar dilerim teşekkürler bugün Ağır sağlam Furkan Kaya ile birlikte koronavirüs günlerinde fitness konusunu konuştuk. İnsanlar bu süreçte kapalı olan spor salonlarına gitmeyip neler yapacaklar? Antrenmanlarını dışarıda mı yapacaklar? Dışarıda mı yapmalılar? Yoksa evde bir şekilde hayatlarını sürdürmeliler mi? Bunları konuştuk. Bu yayını izlediğiniz için teşekkür ederiz.